Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu alevli mumya on U C'ye çıkartmaya deneyeceğiz. Biri bir taktik paylaşmış. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir ona bakacağız arkadaşlar. Ayrıyeten de arkadaşlar biliyorsunuz sabahleyin video çekmiştim. İnanılmaz şanslı bir <laughs> sandık açılımı oldu. İzleyenler var mı bilmiyorum. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Neyse, e, videomuzun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız var arkadaşlar. Bizi oradan takip edebilirsiniz. E, bildirimler gelmiyor YouTube'dan. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz. Her gün de TikTok'ta yayındayız. Bu aralar akşam yayındayız. TikTok'a da gelebilirsiniz. Akşamki yayınları onları da akşam yapıyoruz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında mevcut. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Popülerlikler Panda var. Kara Emre T sıfır doksan iki Emret de olabilir. B B X Margon, Yalnız Eyüp altmış beş, Huysuz, İ N T V Sedat Altı, Sedat, Hacker Monster, Notstrix, Haji, Tahir, Narkos, G V K Rexcro, S iki G, Swing otuz bir, Parven. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi tabi hemen şöyle ilk önce bir sandığımıza geçelim. Bu arada kimler çıkarttı bir? Hemen bir yorumları alalım. Kaç U C'ye çıkarttınız ya da çıkarttıysanız sandığı. Normal biliyorsunuz, normal buradan mumyayı alabiliyorsunuz. Ya da mumya sandığı geliyor. Aslında en güzeli şu mumya sandığı tabi. Bu geldiğinde bunlardan bir tanesini seçebiliyorsunuz. O yönden iyi. Emojiler falan var. M dört çok güzel zaten. M dördü de biliyorsunuz. Yani M dört benim bayağı hoşuma gitti. Bunu daha önceden de söylemiştim. Sandık güzel ama tabii şans olarak bilemeyeceğim. Bana çok <laughs> gülmedi diyebilirim şansları. kırk altı U C'm var. Şimdi bunu nasıl açacağız onu şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir şu olayı göstereyim. Ee, hemen şuraya geliyorsunuz. Şurada biletleriniz vardır illaki. Gözünüzden kaçmış olabilir. Şu bilet kısmında bir ya, benim bu dörttü. Şu aşağıda hemen kameramızı bir kapatalım arkadaşlar. Etkinlik yazıyor ya, etkinlik kısmına geliyorsunuz abi. Burada indirim kuponu var otuz U C'lik. Bu ekstra olan bir şey. Buradan da üç tane alabilirsiniz. Toplamda yok üç tane mi? Yok. Kaç tane alınabiliyor acaba? Merak ettim. Mevcut bir. dokuz tane alabiliyorsun. Oo. Güzel. Buradan da alabilirsiniz. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Ben bir tane aldım şimdi. Hemen onun olayına bir bakacağız. Tabii ilk önce nasıl bakacağız? Bu dediğim arkadaşım bir tanesi bir video paylaşmış. Ona bir bakacağız. Oradan arkadaşlar nasıl olduğuna bir inceleyeceğiz. Şimdi onun sesini bir kısalım. Şimdi bu burada bir şeyi kapa diyor. Hmm. Auto bilmem ne. Hemen şöyle bir Ayarlara girelim. Kontrollerden mi kapatıyor? Nereden kapatıyor? Dur. Grafikler, buton özelleştirmesi, hassasiyetlerden mi? Yo, o büyük ihtimal o zaman şuradan gelişmiş kontrollerden aynen. Bir dakika hemen bakalım. Tabanca ile alakalı bir şey var orada. Fırlat, malzeme, kayma, bir inşaat şu. Temel kontrollerde var mı acaba? Kafadan vuruş, eğilme. Orada üçlü bir seçenek var. Ana ekran işaretleme. Orada ne yazıyor? Pick up. Haritaya yakın dövüş, otomatik. Ha, şur şurası olabilir. Yok, burası değil. Bu neredeymiş bu ya? Ha, burada burada tamam. Hı, tamam. Şimdi buldum. Ya, neyi kapattı o? Ha, tamam. Şurası. Daha doğrusu açtı. Ben de açıkmış zaten. Tamam, açıyor abi orayı. Sonra yüzde iki, yüzde on iki olduğunu gösteriyor şeyin. Şöyle bir şey paylaşmış yukarıda. Sandığa geliyor. Bizde orası açık mı bilmiyorum. Tamam. Devam edelim abi. yüzde kırk beşlik kısım var diyor. Epic. Burada biraz komik olsun diye şey yapmış. Sürekli basıp çıkıyor. elli U C'lik kartları ben kullandığım için siz kullanmadıysanız şey yapabilirsiniz. Yani bunu iki kere yapmış. Adam yani çıkarttığını iddia ediyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yani olayı şu. Bir saniye. Yani ayarlara giriyor. Toplama kısmından şunu kapaymış, aç yapıyor. Ondan sonra sandığa geliyor. Ben otuz U C deneyeceğim tabii ki. Ondan şuna geliyor. Buna böyle sürekli bir basıyor. Bir dakika. Şöyle seri basmak istiyorum.
Çok olacağını zannetmiyorum ama deneyelim. <laughs> Aklımızda kalacağını. Yapıştır. Bir de veriyormuş. Gümüş filan. <laughs> Yani, yani bana boyadan başka bir şey vereceğini de çok zannetmiyorum. Ama tabii bunu birkaç kere denemek lazım. Belli mi olur? Verir mi? Verir. Zaten ben bir tane açtıktan sonra herhalde şuradan bir tane daha şey yapacağım. Bir tane açarız artık. Ona şey yaparız. Ayarlarız. Yani bu taktik şu anlık bende işe yaramadı. Sizde yarar mı yaramaz mı yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi oradan da indirim kuponu alabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Hem bir on U C taktiği deneyelim dedik. Hem de e, ekstradan da arkadaşlar indirim kuponu alabileceğiniz yeri göstermek istedim. Bir arkadaşımız yazdı. Abi ilk gün geldiğinde açma. Genelde ikinci gün açtığında daha şans artıyor diye bir şey yazdı. Böyle bir şey doğru mu onu da bilmiyorum. Bilenler varsa şans oranını yükseltmemizi <laughs> sağlayan bir şey, onu da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bildirimleri özellikle açmayı da unutmayın gençler. Görüşürüz. Bay bay.